Siz bir korku evi, bir şiddet evi yaratmışsınız. Ananız anne kendi kayınvalidesini dövmüş. Hepiniz göz yummuşsunuz. Bak size de söylüyorum.
Tamam.
Kendi kızlarına, kendi damatlarına kusura bakmayın.
Ben on... Tamam.
İste, siz de niye ağlıyorsunuz? Yapmadıklarınızı ağlıyorsunuz. Aslında insan yaptıklarını ağlamazmış, biliyor musun?
Müge Hanım.
Yapmadıkları için pişmanlık duyarmış. Siz de biliyordunuz. Siz de işte o tarlayı verdi büyük oğluna, bilmem neyi verdi, sağlığında onlar yiyorlar diye siz de küstünüz, gidip ananıza bakmadınız, kusura bakmayın. Ama olmaz.
Müge Hanım, Müge Hanım bu derece bu derece eziyetleri yap.
dokuz tane çocuk, yirmi beş tane torun, kusura bakmayın. dokuz yirmi beş daha kaç ediyor? Ee, otuz dört ediyor. otuz dört ay demek ya. Herkes birer ay baksa üç yıl bakmış olursunuz. on beş her gün baksanız bir buçuk yıl bakmış olursunuz kadına. Birer hafta baksanız e, yedi ay geçer.
Bütün mesele menfaat kim görmüşse o baksın düşüncesi.
Anlatabiliyor muyum? O baksın. Günah.
Bütün mesele bu.
İşte şimdi de iddiaların odağındaki Rami Bey, iddiaların odağındaki e, Fadime Hanım kayınvalidesiyle aynı adı taşıyan, işte bu görüntülerde şiddet uyguladığı görülen gelin de, gelin demeye utanıyorum ama e, yayınımızda.
Fidan, Fidan Hanım. Bir dakika. Yani
Cani cani.
Hanımefendi, bu görüntüleri izler, izlediniz. Ee, zaten yaptığınızı biliyordunuz ama sizin vicdan durumunuz nedir? Önce öyle başlayayım. Vicdanınız rahat mı şu an?
Rahat. Vicdanım rahat. Ben ben kırk senedir bakıyorum bak, kırk senedir, otuz senedir mesela, yirmi beş senedir ayrıldık.
Tahmin etmiştim bu cevabı vereceğim.
yirmi beş senedir kıynımda tek başıma. Bunları bana tuzağa düşürmüş. Ben böyle yapmadım. Görümcelerime götür dedim. Kendime mederim yok dedim. Götürmedi. Yalnız yazıklar olsun. Yine de yazıklar olsun.
Tamam.
Ben iyi baktım. Ben elimden geldiği kadar yaptım. Ben Fidan Aslan'ı böyle ben bilmiyordum. Fidan Aslan oynuyor. Fidan Aslan filan çeviriyor. Etme kızım. Bu evini evi yapma yavrum. Kendi yaptı. Deli koyun. Bu iftira bana iftira. Bu iftira bana. Ben baktım elimden geldiği kadar.
Hangisi iftira?
Çayını da verdim. Yemeğini de verdim. Her şeysini yaptım. E ya ben onu boğarak öldürdüysem yaradan var. Veya boğarak öldürdüyse ben Fidan'dan şikayetçiyim.
Neden?
Fidan yaptı o zaman. Fidan. Fi, Fidan yaptı o
Tamam.
Kanıtlar çıkar.
zaman. Yazıklar olsun yine de. Görümcelerime de yazıklar olsun.
Tamam.
Görümcelerime de yazıklar olsun.
Tamam.
Müge Hanım.
Niye?
kırk yaş, kırk bak, kırk senedir bakıyorum, kırk senedir.
E,
Tamam. kırk
Müge Hanım.
kırk senedir bakıyorum, kırk
senedir yatalak bakarım. Tamam.
Ebenin
senedir.
Buraya genel yirmi beş sene oldu üzerimde.
Tamam.
Ana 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 ana. Ben onu nasıl baktım?
Tamam Fadime geldi.
Yalnız bunlar böyle bana olmayacaktı, olmayacaktı. Yazıklar olsun.
Ama nasıl baktınız ortada?
Yine de yazıklar olsun.
E nasıl bakmışsınız?
Ben bunları istemiyordum.
Yerlerde sürükleyerek bakmışsınız.
Ben bunları istemiyordum.
Müge Hanım, bu çekilen
Tamam, tamam Fadime.
Bir dakika, yerlerde
videolar kaydı
Tamam Fadime geldi.
sürükleyerek bakmışsınız.
video bak.
Bu videolar beşer altışar dakika.
Süreklemedim. Ana çişini deyive, ana tuvaletini deyive. Madem bana neden yardımcı olmuyor? Madem bana neden destek olmuyor? Gelip dur ana neden demiyor?
Hanımefendi,
Neden böyle ediyor?
Dedim. Çok dedim.
ben bakmak istemiyorum dedi deseydiniz ben size hak verirdim.
Ben ona eziyet etmedim. Elimden geldiği kadar
Dedi
Bakın,
yaptım.
Müge Hanım dedi.
ben bakmak istemiyorum deseydiniz ben size hak
Kendisi hasta, kendisi de hasta.
Müge Hanım,
Kendi, kendi
verirdim.
o kendi hasta
Ama
kendime faydam yok diyor zaten.
zaten.
bakımınız altındaki kadına böyle
Açıklıyor zaten.
Hayır, bana yaptırıyordu her şeyini.
davranmanız normal mi?
Evin gelini sensin.
Müge Hanım.
En son gelin yanımda sensin dedi.
Müge Hanım.
Bütün evin, ebenin bakımlarını, yemeğini, e, ihtiyaç tuvaletlerini hepsini sen edeceksin dedi. Kayınpederim manavdan meyve alacak. Ebenin önüne yüzüne söylüyorum.
Arkadaşım bu adam.
Oğlanları, gelinleri burada, eşim burada.
Yalan söylüyor. Yalan
Vallahi Müge Hanım yani ne
Benim eşim,
söylüyor.
diyeyim?
Müge Hanım.
benim
Yalan söylüyor
Bunu bir
eşim işe gitmeden
ya, yalan söylüyor.
koskoca seksen milyon
önce
Bak hepsi yalan.
Türkiye bir kişiyi burada kahraman ilan
Yalan.
vallahi,
ediyorsa o zaman biz konuşmayalım yani.
Yalan.
vallahi yalan değil, doğru söylüyorum.
Biz buraya boşuna gelmişiz.
Biz buraya boşuna gelmişiz Müge Hanım.
Ne istiyorsunuz siz ya? Ne istiyorsunuz?
seksen milyon kişi bir kişiyi burada kahraman ilan ediyorsa, bunun yalanlarını kahra bunu
Yalan söylüyor.
Her şey meydandan
kahraman ilan ediyorsa biz buraya boşuna gelmişiz.
Kahraman ilan edip de Maraşal ünvanı vermedik. Görüntüler getirilmiş, onu konuşuyoruz.
Hep yalan konuşuyor bak. Şu konuştukları hep yalan.
Tamam, konuştukları yalan,
Yalan konuşuyor.
Yok, yalan değil, doğru.
görüntüler.
Yalan konuşuyor.
Görüntüler yalan mı?
Nasıl?
Konuştukları yalan, görüntüler.
Efendim He. zaten biz görüntüyü zaten biz kabul ediyoruz
Görüntülere biz bir şey demiyoruz.
E zaten biz de görüntüleri konuşuyoruz.
zaten bu görüntüyü biz. Ama burada işi farklı yöne.
Yok. Biz bunları...
Siz videoların tamamını
Görüntüler görünüyor ya.
Mehmet, Me
Yaptığın işler görünüyor.
izlerseniz var zaten öyle sözler.
Mehmet bunu sen kendin diyordun bana.
Yaptığın işkenceler görünüp durur.
Fidan, ebeye çok yemek yedirme diyordun. Lan niye vuruyorsun dedim.
Allah şuna bak ya.
Gidiyordun kadını boğazını sıkıyordun Mehmet. Yüzüne söylüyorum seni.
Allah'ım yarabbim ya.
Sen kendi ellerinle vuruyordun.
Müge Hanım doğru, ben de gözümle gördüm.
Önüne geçiyordum, sen de aynı şekilde bana da işkence etti.
Hatta Mehmet'i yıktırdım odada.
Şimdi, şimdi annemi, annemi bir dakika, bir dakika ya ben konuşayım burada.
Mehmet'i yıktırdım, bak kadın ölürsen senin cezaevlerinde sürünürsün.
Annemi boğarak öldürdü diye iddia ediyor.
Konuş konuş.
Ben ebem vefat ettiğini ben vardım yanında.
Sana seslendim, ebe öldü dedim.
Duyuyordum seslerini. Seslerini duyuyordum.
Ölsün dedi.
Belki babaannemiz vefat ettikten sonra Fidan nasıl video çekmeyi <laughs> planladıysa, öldükten sonra, vefat ettikten sonra boğazını sık, sıkmadığını nereden bileyim?
Ölü, ölünün fotoğrafı çekilir mi ya? Ölünün fotoğrafı çekilir mi orada?
Vallahi her şey olabilir.
Kimin aklına gelir? Ölü insanın fotoğrafı çekmek kimin aklına gelir?
Ölü insanın fotoğrafı çekmesini biliyorsa belki boğazını sıktı.
Belki de, belki de Fidan öyle bir şey varsa Fidan'dan şikayetçiyim.
Belki
Kimin aklına gelir yani?
Ben de senden
Şikayetçiyim öyle şeye
boğazını sıktı.
şikayetçiyim.
kendim vicdanım
Beni
Video çekmesini
rahat.
darp etti.
biliyorsa
Vicdanım rahat.
içeride.
Ben de senden şikayetçiyim.
Benim vicdanım rahat.
Benim saç
Benim elimden belinden tuttum.
Onun saçları kendi kendine dökülüyor bak. Kaç tane tarak değiştirdik.
Benim
Kaç tane tarak değiştirdik bak.
Ana, ana,
saçları kendi dökülüyor onun saçları.
Konuşuyor. Anneniz konuşuyor. Bak anneniz konuşuyor. Ben de susmuşum, anneniz konuşuyor. Annenizi dinlemek ister misiniz?
Benim vicdanım rahat, yalnız yazıklar olsun görümcelerime.
Tamam.
Yine de yazıklar olsun.
Tamam.
Kaç gün etiyarlara bakmış, kayınlaya kayınbabaya bakmışlar.
Sen ebeyi tehdit ediyordun.
Bakmışlar mı?
Ya.
Bakmışlar mı onlar?
Sen
Yanayı çıkıp da konuşmasını değil değil.
Tamam, görünce cevap versin.
Benim eniştem babasını dövdü. Benim eniştem babasının cenazesine varmadı. Yanayı ne yüzünle çıkıyor da konuşuyor. Büyük olarak babasını dövdü. Babasının cenazesine varmadı. Ne şekil konuşuyor.
Konumuz onun babası değil.
bir Bir gün tahammül etmezdin, bir gün.
Tamam buyurun görümce cevap versin.
Ben,
Bir gün tahammül etmezdin.
Evet.
Kaç gün etti yere baktınız.
Tamam şimdi cevap verin. İkisini yan yana koyun ekrana, evet.
Şimdi Müge Hanım tamam annemize biz hani ilgile, ilgilenmediniz diyor. Hani diyorsun ya kabul ediyorum yalnız bu kadar hiç bir şey, şey, şey hani hissetmedim. Hissetseydim kırk, kırk sene ben bu gelin geldiğinde ben üç yaşımdaymışım. Bu zamana kadar bu gelin ben hiç daha böyle cani olarak bu görüntülere göre diyorum bak. Cani olarak hiç daha böyle olduğunu bilmiyordum.
Ama iyi de kadın sağlıklı, kadın bir yıldır hasta zaten.
Allah'a güvenir gibi. Heh.
kırk yıl kırk yıl diyorsunuz da kadın zaten sağlıklı.
Evet, evet sağlıklı.
kadın bir yıldır böyle.
Heh. Bak.
kırk yıldır böyle değil ki, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok,
Müge Hanım.
Yani seksen sekiz yaşında, kırk yıl önce kırk sekiz yaşında zaten sağlıklı aslan gibi kadın.
Ama
konuları çok geri getirmeye gerek yok.
Kanunla, kanunla Allah hani emri için öldüyse her hani özür dilerek bu şeyden çekiliyoruz. Yalnız cinayet olarak varsa arkasındayız anamızın.
Neden özür diliyorsunuz siz? Annenizi döven kadından.
Ya özür dileriz işte büyüğümüz yapmış olsun.
Bizler buralara çıkınca hakkımızı savurunca hatalı suçlu oluyor.
Ha, haklı, ha. Bize yazıklar olsun diyor ya.
Bizlere, bizlere buralara çıkınca yazıklar olsun kelimeleri kullanıyor Müge Hanım.
yazıklar olsun diyor ya.
Biz de, onun, onun
Müge Hanım, Müge Hanım, ben de şunu diyorum.
Bize yazıklar olsun diyor ya.
Ben inanmıyorum size ya.
Hakikaten inanmıyorum. Ben de inanmıyorum.
Yok ya.
Yani bu kadar görüntülere
Müge Hanım ben de şunu diyorum.
Hayır Müge Hanım.
rağmen, bu kadar
Müge Hanım.
Bize, bize yazıklar olsun diyor ya.
Bir durun. Bir şey söylüyor Rami Bey.
bu kadar görüntülere rağmen ölümüne sebebiyet vermese dahi yapılan bir dakika, Bir dakika yapılan bu eziyetler, bu kadar şiddetler, bu kadar hiddetler tamamen eline mi sağlık diyeceksiniz?
Ha. Ya. Tamam. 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 Et, hani ya, bize yazıklar olsun diyor ya. Yazıklar olsun diyor. onun için diyor.
Ya o yazıklar olsun diyorsa size bir şey demek ki yani sizin de bir kusurunuz var, ilgilenmediğiniz durumu dile getiriyor.
Hı.
Ben diyor kırk senedir baktım. Gerçi kırk sene baktıysa kırk birinci sene bu hareketleri yapma hakkı yok.
Hı.
kırk birinci sene bakamıyorsa çağırır kardeşlerini.
Hı. Hı.
Kardeşim ben kırk senedir baktım.
Evet. Heh.
Alın ananızı.
Evet.
Biraz da siz bakın.
Hocam.
Hayır söylemediler çünkü ebeyi, gö ebeyi göndermek istemediler.
Yani ne hakkı var O seksen sekiz yaşındaki kadına bu eziyetler.
Hocam konuşabilir miyiz hocam? Hocam.
Yukarıda Allah var.
Bu kadının
Hayır,
Hanım, Senin de
maaşı, bir dakika. Bu rahmetlinin maaşı var mıydı?
Vardı.
Vardı.
Nereden kalıyordu maaş?
Dul, dul maaşı.
Baba, kocasından mı?
Dul maaşı.
Hayır.
Onu bilmiyorum.
İki ayda beş yüz.
Ama kayınpederim alıyordu.
iki İki ayda beş yüz lira. İki ayda...
Peki devlet veriyor muydu bakım parası?
Hayır.
Vermiyordu.
Vermiyordu.
Hayır yeni yazdırdılar.
Hayır.
Ee, hem e, yeni yazdırdılar.
Şuna bak ya. Daha hala Ya.
Ben de vardım. Muhtar da geldi.
Hala şuna bak yeni yazdırdı ya.
Sana bu dansı yaptıran birisi mi zorlattı?
Aynen kayınvalidemle görümce e, eltim.
Hayır ne diye, ne diye o dans yaptırıyor?
Müge Hanım sizden şunu istiyoruz.
Sebep ne?
Ebenin giyeceklerini çıkarttılar bana. Ebenin ölüm giyeceklerini dedi. Birazını sana verem dedi.
Evet.
Ebeyi sevdi, e, baktığın için dedi. Ebenin biraz giyeceklerini sen al dedi. Ben aldım. Hatta o giyecekler de benim yanımda.
Müge Hanım, bir konuşabilir miyim?
Oynadım, oynamadım demiyorum. Oynadım ama
Müge Hanım,
Kaç gün, ölümünden kaç gün sonra?
oynattırdılar. on beş, e, iki hafta mı? İki hafta falan. Ben tam bilmiyorum. İki hafta.
Yani o rahmetlinin kıyafetlerini giyip
Kayınvalidem de e, eltim giydirdi bana zorla.
Allah Allah.
zorla giydirse de zorla oynatamaz ki kardeşim yani.
Onların da haberleri yok.
Zorla oynatamaz yani.
Oynattı. Kayınvalidem kendi oynattı.
Sanki önünde kırk tane enstrüman çalıyor, o rahatlıkla zıplıyorsun, oynuyorsun yani.
Yok yok onlar. Ben
Kızılderili dansı gibi.
Müge Hanım konuşabilir miyim ben?
Ne yani o dansın anlamı ne yani? İyi ki öldü. Oh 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 rahat etti.
hayır ben kesinlikle öyle düşünmüyorum.
Oh, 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 onun kıyafetini giyip bu. Sen bunu dünyanın neresinde izletirsen izlet, herkesin aklından aynı şey geçer.
Kendi giydirdi bana.
Oh oh iyi ki ölmüş. Yuh ya.
Başka da bir anlamı olamaz zaten bunun ya.
Yani hiç tanımadığın birinin cenazesine gitsen, taziye evine gitsen de gidip öyle yapamaz. Düşmanımın gitsem taziye evine, düşmanımın diyorum. Yok o şu an ama olsa. Gene öyle oynayamam.
Evet. Olur mu ya böyle bir şey?
Ya hiç mi size? Ona soruyorum, gel büyük kayınvalidene soruyorum vicdanı sızlıyor mu?
Müge Hanım.
Vicdanım rahat. Sana soruyorum vicdanın rahat. Hepinizin rahat. Abicim iyi de yaratılışta hepimizin vicdan muhasebesi bu kadar farklı mı ya?
Yok benim vicdanım rahat değil.
Müge Hanım vicdanımız, vicdan, hayır vicdanımız rahat değil.
Sizin sülaleye mi böyle bu kadar şey?
Ben iki aydır o eve giremiyorum. Dokuz tane
İyi senin değil o zaman. Vallahi senin tebrik senin değil aileden demek ki, tebrik ederim yani.
Bari sıkıntı yaptılar ondan.
yani iki aydır giremiyorum. Müge Hanım niye giremiyorum? Bir sorun yani, bir sorun yani.
Niye? Niye?
Bu kadar şey yapıyorsunuz. İki aydır niye giremiyorum? Bu kadın dokuz tane çocuğu var. Bu rahmetli ebemizin.
Ha.
İki tane çocuğum var benim. Çocuklarım anamdan daha çok seviyordu. Biz de onu çok seviyorduk. Bu kadın geldi. Bu kadın geldikten sonra bizim hayatımızı değiştirdi. Biz
Fidan mı?
Müge Hanım.
biz biz hayat biz birbirimize çok bağlıydık.
Herhalde Fidan, şey, Müge Anlı. Bu kadın bizim hayatımızı dehşete çevirdi ya.
Biz çok bağlıydık. Bu akınla biz bu anamı şeye götürdük. Manisa'ya özel hastaneye götürdük. Sen dedi kiminle yaşıyorsun? Biz, bu da dedi ki annem dedi ki ben işte Mardin'den bir gelinle yaşıyorum. Adam da doktor bile şey, ağlama hale geldi anamın durumuna. Anam psikolojik sıkıntısı var.
Çok özür diliyorum, reklam saati geldi. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi.
Oğlunu buldum, gözün aydın.